Çınar, ne yapıyorsun sen burada?
Niye oyun oynuyor?
Oyun mu oynuyorsun? Sana sürprizim var.
Ne?
Bilmem artık. Sen otur ben getireyim.
Tamam.
Sana sürprizim var. Aa, <laughs> sürprizim var sana. Ama önce anlaşalım.
Bir kutu ha.
Sürprizim var sana. Hepsini yemeyeceksin onların. Onların hepsini yemeyeceksin Çınar.
Anne.
Ver.
Ben de sana yapayım. Ver videoyu. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım ya.
Yok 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 hayır sen otur ben seni çekerim.
Ben videoya.
Hı.
Isırmış.
Bakamazsın bak buradan. Hı.
Bak bak bak. Bana kazandı. Ben ben çıkacağım.
Hadi masal anlatalım sana.
Tamam.
Gel.
Böyle ben çıkayım.
Sen bana sakla getir döktün. Tamam getir. Sen bana sürpriz mi yapıyorsun?
Azat. Anne sana bir sürprizim var.
Aa, neymiş acaba? Oo, teşekkür ederim.
Bir kutu her
Bir kutu şeker getirmişsin. Abur cubur.
bu ama bunu birlikte paylaşacağız.
Hı, tamam.
Bir sana bir bana.
Bir sana bir bana. Tamam. Nereye gidiyorsun?
Diye.
Çınar nereye gidiyorsun Çınar?
Çıkmam diye.
Çınar Efendi.
Ee, bir tane turuncu bana.
Bir turuncu sana, bir turuncu bana.
Ama sayı bir tane var.
Tamam beyaz ver bana. Turuncuyu sen al.
Evet. Hmm.
Hayır iki tane var. Bir tane bana, bir tane sana.
Aa bu çatmış. Değiştireyim mi?
Olur.
Ay. Sen neden düşüyorsun hep ya? Aa çat çatlamış galiba bu da.
Olsun bir şey olmaz. Nasıl olsa yiyeceksin Çınar.
Ne?
Yiyeceksin nasıl olsa gene kırılacak.
Ay bak senin en çok sevdiğinden.
Evet. Hmm.
Şu, şunu anne şekeri ben çok sevdim.
Naneli şeker.
Güzelmiş.
Hmm.
<gasps>
Ne oldu, ağzın mı serinledi? <laughs> Beyaz soğuk mu oldu?
Çok soğuk oldu.
Yandı mı?
Yok. Abi sade yedim ya. Çok çok güzel, acı değil. Şu, şu
Naneli şeker.
saat hepimize paylaştıracağız. Bunu hepimize paylaştıracağız.
Hmm.
Bunu, bunu da en, en sonunda paylaştıracağız. Bu benim de. Şu senin. Şu senin
Hmm.
de. Şu benim de.
Hmm.
Şu da senin de değil mi?
Evet.
Be beyaz olan sensin.
Beyaz.
Bir bu bana. Aa, bu da açıkmış. Bu bana. Sonra da bu açık. Zaten açarsın yersin zaten sen. Bu sana. Bu bana hediye olsun.
Hediye mi yaptın?
Bu kahverengi bana.
Ha.
Bu kahverengi de sana. Bu beyaz.
Ha.
Be, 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 beyaz zaten sende var zaten. Ben de beyaz aldım.
Hı.
Yapacak bir şey yok. Ah, ah.
Yapacak bir şey yok. Heh.
Ah, sana da verdim paylaşacağım.
Ha, bir sürü oldu benim.
Bak. Bak.
Evet, senin de bir sürü oldu.
Hadi. Bakalım biz ne almıştık. Sen, sen de ver bana.
Heh.
Evet.
Vereyim.
Karıştırmayayım. Karıştırmayayım.
Karıştırmayalım.
Karıştırmayayım. Aç. Şu senin miydi?
Evet.
Benim de ye.
Hı.
Benimki. Zaten seninki de paylaşacağız. Tamam mı?
Tamam.
Dur hadi.
Hı.
Hadi yiyeyim hadi.
Hı. Veriyorsun, veriyorsun, geri alıyorsun. Nasıl oluyor?
Azaltacaksın.
Ha, ver.
Azalt. Çok azalt.
Tamam.
Çok çok çok.
Çok ha.
Heh. Şunu şimdi yesene şunu şimdi.
Hı.
Ben diyeyim.
Hmm, güzelmiş o.
Hmm.
Hmm, güzelmiş.
Hmm.
Ne oldu? <laughs> Hayır, eline vurma. Hı.
<laughs> Hı.
<laughs>
Hı.
Önce neden koyuyorum?
Hı.
Oyuncak pistini bak.
Tamam. Yeter.
Bu da başka video çekmeyelim mi?
Dişin şişer.
Yok, yiyeceğim ben daha. Sen de yemek istiyorsan ye. Paylaşacağız.
Hı.
Bir saat bir de.
Ben sana pütük yaptım, onu ye. Hadi gel.
Anne, pudingi bu şekerliğe batırıp yiyebiliyorsunuz.
Öyle mi? Hı.
He. Her şekerliği de götüreyim. Gel gidelim.
Hadi götürelim.
Gel.
Hı.
Ya sen bak, puding bak.
Hı.
Sen de masaya otur.
Hı.
Masada çekeyim, tamam mı diyor.
Tamam. Hı.
Tamam.
Şimdi ben sana kaşık vereyim. Al. Hı.
Abi kaşık demedim, küçük.
Küçük mü istiyorsun?
Ay, çok güzelmiş bu ya.
Al. Güzel olmuş mu? Ben sana bir pütük yaptım.
Şimdi, şimdi, şimdi ayıracağız.
Hmm.
Şöyle batacağız şöyle.
Aa, öyle nasıl yiyeceksin Çınar?
Yiyeceğiz. Hatta şöyle dikeyim. Çiçek gibi açsın.
Tamam.
Şöyle.
<laughs> Kenarlarına.
Bir buraya.
Hı.
Bir yuvarlak. Bir tarafa dikeyim de. Şöyle çiçek gibi açsın.
Çiçek gibi dik açsın he.
He. Hı. Kahverengi de koyayım. Yok şöyle değil. Yan yana koyacağım.
Hı.
Şöyle.
Bir de beyaz koyalım.
Evet.
Hı.
Yuvarlakta doyuyor.
Ha, olur olur.
Bundan sıkı sıkı olmayacak. Bu kadar mı ya? Aa, hayır öyle değil.
Hı.
Böyle değil. Şöyle ya şöyle. Başka kalp mı? Ama şöyle yana dikmedik şöyle.
Hı. Beyazları da koy.
Başka yok ki. Bu ayakta kaldı. Şöyle koyduk mu tamam o ya.
Yeter. Güzel oldu. Hı.
Dışını da koyduk mu nane diye de. Nane diye de ben severim.
Hı.
Severim naneyi ben. Çok severim.
Naneli.
Ben naneyi çok severim. Naneli nane.
Aa, yeşil yeşil. Güzel oldu.
He.
Hı.
Benim pudingim çiçek gibi açtı.
Nasıl yiyeceksin onu?
Yiyeyim. Şimdi bekle sen bekle. Yiyeceğim. Bak sen büyük mü dedim bakayım. Bak bakayım.
Hı.
Bak bu, bu daha büyük. Bu kadar şöyle kocaman. Şimdi yiyeyim ben. Şimdi bekle yansın.
Hı. Of of of.
Bak sen bana inanmamıştın, yedim.
Tam o pudingi ye. Onlar çok olur, fazla olur. Dişin çürür. Yemiyor musun?
Yiyeceğim ya. Ha bak şimşek makinesi.
Hı.
Ah, bana bunun suyunu doldursana. O, okula giderken öğretmenime vereyim.
Tamam. Koy oraya. İçinde var zaten, su var. Koy oraya.
Ya bitmiş. Bu hemen biter ki okulda.
Var bunda bak. Bunda var. Gel.
Ben şimdi şimşek makinesi seviyorum.
Bunda var bak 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 bunda var. Tam boşaltayım ona gel.
Ama uçuk değil bak al.
Tamam getir buraya. Getir.
Çok olması lazım.
Al da gel.
Ama şimdi çek bakayım de.
Onun ağzını aç. Boşaltalım onu.
Ben başlatacağım. Bu bu koyayım.
Tam yeter aşağı. Koy yana.
Ay bir bir suyu.
Kaşığın yanına koyma.
Dökme yere. Tamam.
Hangisiydi onun kapağı?
Buyur. Bu mu acaba? Kapat bakayım, o mu?
Ee, evet bu bak.
Oldu mu?
Biraz çakayım.
Tamam. Tamam. Otur şimdi.
Bu poşeti koyak mı?
Yok yok, burada dursun. Poşete koyarım ben. Dursun burada. Şekerleri yeme. Pudingini ye sadece.
Tamam. Şekerleri çıkartayım.
Hayır, dursun kenarında dursun, bırak.
Hmm.
Tamam.
Işıtayım.
Bırak onu, şuradan ye. Bırak onu. Bırak onu. Puding varken şey çıkartıyorsun ya. Hepsini yeme. Hayır, dişlerin çürür. Tamam. Bırak onu, pudingini ye. Onlar ke kalsın kenarında. Hı. Çek şeyin gıdığını.
Hmm.
Hadi.
Çünkü koklarını seviyorum.
Puding. Pudingini ye.
Şimdi.